Muhterem dostlarım, bundan önceki cehennem ile ilgili sorular ve sorunlar konulu birinci videomda genel olarak cehennem hakkında bilgi vermiş ve ardından herkes mutlaka cehenneme mi girecek, cehenneme uğramadan hiç kimse cennete giremeyecek mi sorusunun cevabını vermeye çalışmıştım. Bu videomda konunun ikinci sorusuna geçiyorum. Yeni sorumuz veya sorunumuz günahkar Müslümanların durumu ahirette ne olacak? Bu konuya başlarken Kur'an'dan öğrendiğimiz ve mutlaka göz önünde bulundurmamız gereken bazı gerçekleri hatırlatmakta fayda vardır. Müslümanlar olarak İslam'ı ve Kur'an'ı bizzat Kur'an'ın kendisinden öğrenmek isteyip de ona baktığımızda Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinden Tevvab diye bir sıfatının olduğunu görürüz. Bunun anlamı insanlara tevbe etme imkanı ve fırsatını veren, tevbeleri çok çok kabul eden demektir. Yine onun Gaffaruz Zunub yani günahları mağfiretiyle bağışlayan sıfatı olduğu gibi Settarul Uyub yani ayıpları örtüp gizleyen sıfatının olduğunu da öğreniyoruz. Bunlardan başka onun işlenen günahları günahı işleyen kişiye bile unutturduğunu ve işlenen bazı güzel davranışlara yahut dünyada çekilen bazı sıkıntılara karşılık olarak önceki bazı günahları affettiğini de öğreniyor ve bunları biliyoruz. Bütün bu sıfatlardan anlıyoruz ki Rabbimiz fırsat ve imkanı değerlendirip bütün samimiyetiyle ve bilinçli olarak tevbe edenleri veya güzel davranışlar sergileyenleri affedecek. Ayrıca onların ayıp ve günahlarını örtüp gizleyecek. Hatta bunları kendilerine bile unutturacak ve böylece Müslüman kullarını affederek onları cehennemine atmayacaktır. Tabii bu arada işledikleri günahlar nedeniyle Müslümanlara dünya hayatındayken vicdan azabı çektirerek veya bir takım sıkıntılar ve darlıklar yaşatarak onların azaplarını ve cezalarını henüz dünyadayken çekmelerini de sağlayabilir. Mesela bu konuda Resulullah Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Bir Müslümana herhangi bir musibet, bir sıkıntı, bir gam dokunursa, hatta kendisine bir diken batsa dahi mutlaka Allah bunları onun günahlarına kefaret yapar. Yüce Rabbimiz günah işleyen bir Müslümanın haberi olmadan bazı şeyleri vesile kılarak onun günahlarını affetmektedir. Bu konuda Ankebut suresinin 2 ila 7. ayetleri arasını okuduğumuzda zaten cevabı orada bulmaktayız. Ankebut suresinin 2. ayeti şöyledir. İnsanlar denenmeden iman ettik demeleriyle bırakılıvereceklerini mi sandılar?
3. ayet. Ve andolsun ki biz onlardan öncekileri de sınadık. Artık elbette Allah doğru kimseleri bildirecektir ve elbette yalancıları da kesinlikle bildirecektir. Bazı meallerde maalesef bu ayetin meali verilirken bilecek diye çeviri yapılmıştır ki bu da Allah'ın önceden bazı şeyleri bilmediği gibi bir anlayışın ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Oysa burada bildirecek şeklinde çeviri yapmak manayı tam olarak verecektir. Yani Allah dünyada ve ahirette iyi, kötü, mümin, kafir, münafık, münkir kimdir? Herkese bildirecektir. 4, 5 ve 6. ayetler. Yoksa kötülük yapanlar bizi öne geçirebileceklerini, bizden kaçabileceklerini mi sanıyorlar? İlke olarak benimsedikleri şey ne kötüdür? Kim Allah'a kavuşmayı umuyorsa hiç şüphesiz ki Allah'ın belirlediği zaman kesinlikle gelicidir. Ve O en iyi duyandır, en iyi bilendir. Ve kim gayret gösterirse ancak kendi için gayret gösterir. Şüphesiz ki Allah kesinlikle alemlerden zengindir. Ve son 7. ayet. Ve inanan ve salih amel işleyenler, yani düzeltmeye yönelik işler yapan kimseler, onların kötülüklerini elbette örteceğiz ve kesinlikle onlara yaptıklarının daha güzeli ile karşılık vereceğiz. Özellikle bu son 7. ayet anlatmak istediğimiz konuyu çok açık ve seçik bir vaziyette açığa kavuşturmaktadır. Bazı insanlar beğenmese ama şu yok mu ama bu yok mu diye itiraz etseler ve kabul etmek istemeseler de durum budur. Yani Yüce Rabbimiz iman eden ve salih amel işleyen kullarının kötülüklerini örttüğü gibi yaptıklarına daha da güzel karşılık vereceğini söylüyor. Yani Allah bunu söylerken başkalarının kalkıp da başka şey söylemeye hakkı var mı yahu? Tabii bu konuda çok sayıda ayetler vardır ama burada hepsini saymamıza gerek yoktur. Çünkü maksadın anlaşıldığını düşünüyorum. Ama yine de Âl-i İmran suresinin 133 ila 136. ayetleri arasını bu konuya şahit olarak gösterebiliriz. Orada Müslümanların işledikleri kötülüklerden sonraki halleri hakkında şöyle buyrulur. Utanç verici kötü bir iş yaptıkları veya varlık sebeplerine aykırı bir davranışta bulundukları zaman Allah'ı hatırlarlar ve günahlarının affı için yalvarırlar. Zaten Allah'tan başka kim günahları affedebilir ki? Onlar işledikleri günah ve hatalı işlerde de bilerek ısrar etmezler. İşte bunların mükafatı Rablerinden bir bağışlanma ve içinde ırmaklar akan cennetler olacaktır. İyiliklere gayret gösterenler için ne güzel bir mükafattır.
İşte bu ayette böyle denilerek işledikleri hatalardan sonra Rablerini hatırlayarak günahlarının affı için yalvaran, işledikleri günahta da ısrarcı olmayan Müslümanların Rableri tarafından bağışlanacağı ve asla cehenneme girmeyecekleri hususu bir kere daha vurgulanmaktadır. Hatta bu konuda Kur'an'ın en müjde verici ayeti olarak bilinen Zümer suresinin 53. ayetini bilmeyenimiz yoktur herhalde. Rabbimiz orada ne buyuruyordu? Ey nefislerine yani kendilerine yazık eden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah günahları tümden bağışlar. Şüphesiz O çok bağışlayandır, çok merhamet edicidir. Böyle buyuruyordu Rabbimiz. Böyle buyurarak meseleye son noktayı koyuyor. Artık bunun üzerine kim ne diyebilir? Burada önemli olan iman etmiş ve salihatı işlemiş olmaktır. Bir de Allah'ı ve koyduğu kuralları hafife almamak gerekmektedir. Günah işleyip işleyip nasılsa Allah affeder düşüncesiyle bu işi hafife almak ve Allah'ı takmamak Müslümanca bir tavır değildir. Çünkü Allah'ı takmayarak ve onu hafife alarak günah işlemek imansızlıktır. Bu günah işlemek değil, istikbar yani Allah'a karşı büyüklenmektir ki İblisin yaptığı da aynen bu idi. Dolayısıyla böyle birinin Müslüman olduğu düşünülemeyeceği için ahiretteki durumunun imansızlarla aynı olacağını belirtmemiz gerekmektedir. Kendisi Müslüman olduğunu söylese bile onun durumu Müslümana yakışmayacak, imansız birine yakışacak bir durumdur. Belki bu konuda Müslümanların Allah'a karşı işlemiş olduğu günahları Allah'ın affetmesinin mümkün olabileceği ama kul hakkının bunlardan farklı ve ayrı olarak ele alınması gerektiğine dair bir itiraz gelebilir ki bu itiraz doğrudur, haklıdır. Toplumumuzda genel bir kanaat vardır. Hatta sokaktan geçen herhangi birini çevirseniz veya kahvede oyun oynayan bir insana sorsanız Allah'ın asla affetmeyeceği günahın şirk ve kul hakkı olduğunu, Allah'ın şirki affetse bile kul hakkına karışmayacağı ve her günahla karşıma gel ama kul hakkıyla karşıma gelme. Çünkü ben ona karışmam. Onu hakkını yediğin kulumla halledin diyeceğini duyarsınız. Elbette kul hakkı çok büyük bir günahtır. Hiç kimse onu hafife almamalıdır. Zira günahı hafife alanların ne durumda olduklarını daha yeni anlattık. Ancak bu kul hakkının asla affedilmeyeceği anlamına gelmemelidir.
Dünyadayken birilerinin hakkını yiyen ve hak sahibinden helallik dileyemeden mahşere gelen kişi hakkında benim de çok sık kullandığım çok güzel bir hadis-i şerif vardır. Buhari'de Mezalim 10 ve Müslim'de 1.59'da geçen İslam geleneğinde müflis hadisi olarak bilinen bu hadisin meali şöyledir. Ebu Hüreyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah müflis kimdir biliyor musunuz diye sorar. Ashab bizim içimizde müflis parası ve malı olmayan kimsedir diye cevap verince Resulullah şöyle buyurdu. Kişi ahirette namaz, oruç, zekat gibi ibadetlerini yerine getirmiş olarak Allah'ın huzuruna gelir. Yani adamın dağlar gibi sevabı vardır. Bununla beraber öyle günahlar işlemiş olarak gelir ki kimilerine sövmüş saymış, kiminin kanını akıtmış, kiminin malını yemiş, kimine iftira atmıştır. Bu durum karşısında onun ibadetlerden elde ettiği sevaplardan alınarak hak sahiplerine dağıtılır. Eğer ibadetleri ve iyilikleri bu hakları ödemeye yetmezse hak sahiplerinin günahlarından alınıp bu adamın boynuna yük olarak yüklenir. Yani hak yiyenin günahlarına eklenir. Böylece adamın günahları dağlar gibi olmuş olur. Sevapları elinden gitmiş, günahları ise daha da artmış. Dolayısıyla müflis duruma düşmüş olan kişi bu şekilde cehenneme atılır. Resulullah'ın sözü bu. En sondaki cehenneme atılır cümlesinden anlıyoruz ki namaz, oruç, zekat gibi ibadetleri yapan ama yediği kul haklarından dolayı tevbe etmeyen, bu günahı ciddiye almayıp küçük gören ve işlediği bu günahta ısrar eden bu kişi mümin ve Müslüman görünümlü olmasına rağmen iblisin yolunu takip eden birisi olduğu için imansız kabul edilmiş ve Allah'ın affına uğramayıp cehenneme atılmıştır. Demek ki dünyada yenilen kul haklarından dolayı bu dünyada hayattayken helallik alınamadığı takdirde ahirette kişi hesaba çekilecek ve hakkı yenilmiş olan mazlum kişi ondan hakkını alacaktır. Yani netice itibariyle her halükarda hak yerme durumunda ahirette haklar mutlaka alınıp hak sahibine verilecektir. Dolayısıyla o kimsede kul hakkı kalmayacaktır. Peki bu hadise göre günahlarla ortada kalan Müslüman ne olacak? Onu da biraz önce söyledik. Allah günahlarını affedecek. Deminden beri onu anlatmıştık. Hak yiyen kişi daha sonra henüz vefat etmeden pişman olmuş. Deminden beri anlattığımız gibi samimi ve bilinçli olarak tevbe etmiş. Allah'ın razı olduğu bir kul olarak yaşamışsa ve hakkını yediği kişiyi aradığı halde helalleşmek için bulamamış veya herhangi bir sebeple helallik alamamışsa İnşallah ahirette Allah Teala hak sahibine kendi rahmetinden ve kendi özel hazinesinden ikramda bulunarak o kuluna olan hakkını affetmesini dileyecektir. Bu ikramları gören kişi de hakkını helal edecektir. Yeter ki kul hakkını yiyen kişi tövbesinde samimi olsun ve tövbesini bozup önceki günahında ısrar etmesin. Yani Kur'an'da açıkça bulamasak bile genel olarak anlatılanlardan anladığımıza göre bir kul başka bir kulun hakkını yediğinde Allah o kulu affetmiyorsa bile hakkı yenilen kulun affetmesini sağlayacaktır. Belki ona affetmesi için yenilen hakkının kat kat fazlası ile cennette karşılık verecek ve Müslüman kulunun affedilmesini sağlayacaktır. Hakkı yenilen kişi Müslümansa bu noktada sıkıntı olmayacaktır. Ama hakkı yenilen kişi Müslüman değilse, ki Müslüman olmayanların hakkını yemek de haram ve günahtır. Bu durumda kafire Allah'ın nasıl bir karşılık vereceği akılları kurcalayabilir. Daha önce genel olarak cehennem konusunu anlatırken cehennemin farklı farklı isimleri olduğundan bahsetmiş ve bunun da işlenen günah ve suçların cinsi, özelliği ve niteliğine göre ceza verilmesinden kaynaklandığını ifade etmiştik. O halde hakkı yenilen kafir bir kişinin alacağı hakkının karşılığı da cezasının biraz daha az olan bir yerde azap görmesi ile telafi edilecektir. Yani Allah cehennemde daha hafif bir azap göstererek ona yardımcı olacak ve Müslüman kulunun affedilmesini sağlayacaktır. Netice olarak Müslümanlar Allah'ı takmayan ve onu hafife alan bir tavırla değil de samimiyetle ve tüm kalbiyle bilinçli bir şekilde tevbe etmişler ve günahlarında ısrarcı olmamışlarsa günahları affedilecek ve mutlaka cehenneme atılmadan cennete alınacaklardır. Belki bazılarının hoşuna gitmeyecektir. İnsanları ısrarla cehenneme göndermek isteyen bir takım insanlar var çünkü. Onlar belki bunu sevmeyecektir ama benim Kur'an'dan anladığım budur. Müslümanlar dahil günah işleyen herkesin önce cehennemde günahlarının cezasını çekecekleri, sonra da cennete gönderilecekleri yolundaki ve cehennemde azap çeken Müslümanlarla ilgili Kur'an'dan onay alması mümkün olmayan rivayetler, rüyalar, keşifler, kerametler, ilhamlar haberi vahid türündendirler. Ve bu sebeple din konusunda imani hususlarda asla delil sayılmazlar. Dolayısıyla Kur'an'dan öğrendiğimiz gibi cehenneme sadece müşrikler, kafirler ve münafıklar gidecektir. Nokta. Bundan sonra cennet ve cehennem ebedi midir konusunu işleyeceğim videomda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum sevgili dostlar.